Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama bugün e, yüzümü göstereceğim bir video olacak. E, bildiğiniz üzere sizlerle birlikte kanalımı sil ya da yüzümü göster adında bir video yapmıştım. Yani yapmıştım. Evet, yapmıştım. Sonra hemen gireyim kanalımdan. otuz sekiz abonedeyiz. Ve gerçekten çok mutlu oldum. Video yüz kırk dört izlenme aldı. Ee, oyun videoları artık haftada iki gün iki video falan gelir. Ya da üç. Ya da artık böyle minik editle, editlenmiş videolar gelecek. Bilginize yüz kırk dört izlendi çünkü. Burada da şimdi daha şimdi yaptım. Bilgilendirme videosu. Saat on üç sıfır dört ve benim elli altı dakikam kaldı. elli altı dakikada elli altı dakika sonra yüzümü gösterdiğim bu videoyu yani yayınlayacağım. Tam on dörtte yayınlanmayabilir. Neyse. İlk maç bitsin. Kameramı açacağım ve bütün e, şey boyunca kamerayla duracağız video. Artık oyun videolarını kamerayla çekeceğim. Bugün on yedi sıfır sıfırda da video gelecek. Onu da söyleyeyim. Bu tur bitsin açacağım. Video on dakika olacak. on üç otuzda da yüklen, yükletmesine başlayacağım. otuz dakikada falan yükleniyor. ikiye doğru on üç elli beş olsa da bir şey olmaz. Selam. Bana atma. Bir şey değil mi, bana attı zannettim. Düştü. Üçüncü, videonun üçüncü dakikasını açacağım. iki otuz sekiz, iki otuz dokuz. Son yirmi saniye. Yeni kulüp kuracağım bu arada. Bu kulüpten çıkıp yeni kulübü kuracağım.
Ve arkadaşlar kameramı açtım. Kameram evet şu an büyük gözüküyor. Çünkü ben öyle ayarladım. Merhaba. Geçen minik bir şey yapmıştım. O yüzden öyle ayarlamak zorunda kalmıştım. Bu arada kameraya bakma, bakma sebebim şu an. <laughs> Kendi tipime bakıyorum. Hemen kulübü oluşturalım. Arada sırada böyle yüzüm yarım gözükürse kusura bakmayın. Ondan, do ondan dolayı bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Kulüp adı şey olsun. İki Galolar Y T. Tamam. Ege Galolar evet. Kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gereken kupada bin olsun. Aile dostu açık. Ve arkadaşlar rozetimizi de düzenleyelim. Ön rozetler geldi biliyorsunuz. Şu güzel. Ve kulübümüzü açtık. Kulübümüz hayırlı olsun. Lütfen kulübüme gelin. Artık videolar böyle gelecek. Artık bir de kısa videolar gelecek. Onun da açıklamasını yapayım. Aa, en başta yapmıştım. Böyle elimden geldiğince böyle yan oynamaya çalışacağım. Yüzümü görün. Çünkü yorumlarda diyordu. Diyorlardı yüzünü göster falan diye. Ah! Alırım diye düşündüm. Niye böyle alışkın yani şaşırmadın falan diye. Çünkü es- eskiden de kanalım vardı. Orada da olmuştu. Elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani çalıyorum falan demeyin ama etrafta görüyorum mesela yapıyorlar. Ben de onların aynısını editleyerek yapmaya çalışıyorum. Size yemin ederim. Hatta edit uygulamasını gösteririm. Hep bütün editleri kendim yapıyorum. Çalmıyorum videoları. Hatta şu maç bitsin hemen göstereyim size. Gel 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 gel. Mortis. <gasps> Vuramadım. Şşş, görmediniz. Adam mantıklı oynuyor ya. Başka birine gidelim. Buradan şelimeli çıkar şimdi ama.
üç dört tane yorum gelmiş. Ah! Korktum ya. altı dakika olmuş. Hemen bir tur daha girelim, sonra edit yaptım uygulamayı göstereceğim. Ondan devam edeceğiz. Bugün bu arada El Primo ile ilgili video attım iki saat önce yine. O videoda şey e, hızlıca hızlı hızlı okumayın o spiker yazan yeri. Yavaş yavaş okuyun, zamanında okuyun. Şöyle Ronaldo topu aldı. Ronaldo topu sürüyor. Ay Ronaldo gidiyor. Ronaldo o El Primo e, bize uçtuğu zaman Ronaldo çalımını attı. Ronaldo vurdu ve gol su yaptım. Şu an tableti ters tutuyorum ki yüzümü görün. Bir de ben biraz kayayım. Heh, böyle iyi. Gebili bili. Bir yandan Brawl Stars'ın yeni bölümünü çekmiş oluyoruz. Bir yandan yüzümü göstermiş oluyorum. Umarım bu video elli izlenmeyi geçer. Bu da abone olup like atmayı unutmayın diyorum ya. Bildirimleri de açın. Ya nereden biliyor ya? <laughs> Şuradan biri gelebilir mi? Bak. Bu reis pusucu. Bunu öldürdü. Bu öldürdü değil mi şeyi? Rosa'yı ben göremedim. Siz de görmediniz tabii kameradan. Ah. Şimdi oradan da biri gelir. Ah. Gelme lütfen. Bismillah, bismillah. İki kol. Bismillah. Helal be. Olsun. Olsun. Üçüncü olduk. Bir kutuyu da açalım. Hemen e, edit yaptığım uygulamayı da göstereyim. Niye dondu? Hı. Şuradan InShot uygulaması arkadaşlar. Hemen e, minik bir video edit yapıp edit yapmış gibi yapacağım, sileceğim de. Mesela bakın şu video. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Doğru işaretine tıklıyorsunuz. Bir şey yazmak istiyorsanız mesela. Diyelim çok büyük bir şey yazdınız. Böyle de küçültebiliyorsunuz.
E, ardından neyse dur bunu silelim. Ardından çıkartma koyabiliyorsunuz. İstediğinizi böyle koyabiliyorsunuz. Böyle ayırın tabi. Neyse. Ee, Allah bitti dedim yanlışlıkla. Neyse ben bunu şuradan iptal ederim. Tamam. Sonra bunlardan kes böyle müzik koyabiliyorsunuz. Mesela benim en sevdiğim şarkı var mı? Dur. Ne oldu bir dakika? Bir saniye arkadaşlar. Şarkı nasıl koyuluyor ben de bilmiyorum. Orada bir şey yazıyordu. Oraya atladım. Efektler. Umarım duyuyorsunuzdur. Bu değil. Duyuyorsunuz diye. Duyuyorsunuzdur umarım. İşte bunlar. Dur. Bir dakika biz ne diyor? Dur. Tekrardan bir InShot'a girelim. Yeni. Müzik. Müzik bana çok yarar çünkü. Bir dakika şurada bir şey yazıyordu. Videolarınız için müzik mi ayırıyorsunuz? Ücretsiz müzik indirmek için P C veya Mac bilgisayarınızdan YouTube Audio Library ziyaret edin. Daha sonra müzik dosyasını Android telefonunuza gönderin.
Neyse arkadaşlar, ben gerekirse Google'dan açıp arkadan açarım. Ya da araştırırım. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videoya beş like bekliyorum. beş like gelirse çok güzel olur. Devam çünkü. Şöyle arkadaşlar, aslında yedi like bekliyorum. beş like yüzümü gösterdiğim için, yedi like, iki like de Brawl Stars için. Ee, on yedi sıfır sıfır yani saat beşte editli bir video gelecek. Onu da şimdi zaten bu videoyu da bu videodan sonra yapacağım. on beş dakika sonra yayınla yani yayınlamaya başlayacağım. Sonra o otuz dakikaya yayınlanır artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.